Dur açıyorum da. Karışımı bulmaya çalışıyorum.
Yoğurtlu sarımsaklı bu ya. Kesin.
Genellikle zaten bu baharatlı olur, peynirli olur, soğanlı olur, köfte köfte.
Köri köri.
Köri gibi diyeceğim ama köri değil bu.
Hadi bil şunu.
Dur söyleyeceğim, bir dakika dur.
Patates veriyorlarmış.
Ya söyleyeceğim şimdi.
<laughs> Zengin olacağız. Haydari.
Haydari ona benzettim tadını.
Haydari, Borani artık.
Haydarili. Haydari diyoruz. Son kararımız.
Halep usulü lahmacun olur ya böyle sarımsaklı Antep usulü.
Sarımsak, soğan, tavuk.
Abi bunun içinde işkembe, paça.
Kokoreç tadı var onda.
Birazcık da pide tadı aldım ben.
Bu cips kebaplı. İskenderli bu.
Ne bu? Teoman.
Çiğ köfte.
Balıklı.
Ne balığı? Hamsi. Yok ya hamsi değil.
Mentollü.
Nar ekşili.
Muza benziyor tadı. Karışık meyveler patatese çevirmişler.
Karnabahar ya da pırasa. Kereviz tadı da mı var ya?
Mantı gibi.
Kaju.
Acık acılı mı? Ekşili mi? Halbuki damak tadım da güzeldir ama üstünde var mı? Kopya çekeyim.
Sade bana bir tat gelmedi ki. Karnıyarık olabilir. Patlıcan tadı geldi.
Neyi düşünürsen o oluyor.
Dur bakayım. Patates köftesi. Ona benzer. Dur bakayım bir daha yiyeyim.
Kesinlikle köfte diyorum ben.
Sarımsakla başlıyor, mayonezle bitiyor. Hayırdır? Ne oluyor yani?
Bonfile soteyi hazırlar usta. En son bir kokusu vardı böyle nahoş.
Evet, gurme Emre konuşuyor.
Güveç mi desek ya? Etli metli. Menemen diyorum.
Patlıcan musakka gibi bir tadı var.
Van peynirin bekletilmiş tadına benziyor.
Patlıcan var bunda biraz.
Tadını araştırma göm.
Haydar Ley.
Baharat da koymuş, baharatın adını çıkaramıyorum ya. Dilimin üstündedir. Nane sanki koymuşlar.
Lay's gurme falan olabilir. Yok canım, ben uydurdum şu an.